Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima 'allamtana. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azad olan bir mübarek Ramazan ayına daha kavuşturduğu için Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sevgililer sevgilisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbim bu vesileyle tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, dualarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eylesin. Rabbim şu mübarek Ramazan ayının yüzü su hürmetine ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntılı durumlardan tez zamanda kurtulabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah cömertlik ve İsar hakkında dilimizin döndüğünce birkaç kelam etmeye çalışacağız. Cömertlik, insanın sahip olduğu imkanlardan muhtaç olan kimselere meşru ölçüler dahilinde ve sadece Allah'ın rızasını amaç edinerek, yani başka hiçbir gaye gütmeden mahza Allah rızası için yardımda bulunmasını sağlayan üstün ahlaki bir meziyettir. İsar ise kişinin kendi ihtiyacı olduğu halde başkalarının ihtiyacını gidermek için çalışmasıdır. Bu anlamda İsar cömertliğin zirve noktasıdır kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala bizleri en güzel surette yaratmış olduğu gibi en güzel şekilde de rızıklandırmaktadır. Ve Rabbimiz bize bahşetmiş olduğu nimeti, malı, mülkü bizler için birer imtihan vesilesi kılmıştır. Zira ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor: İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitnetun. Mallarınız ve evlatlarınız sizin için ancak imtihandır. Yine Sebe suresindeki başka bir ayeti kerimede de Rabbimiz kullarını dilediği gibi rızıklandırdığını şöyle ifade ediyor.
Kul inne rabbi yebsudur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru leh. De ki şüphesiz ki Rabbim kullarından dilediğinin rızkını yayar, genişletir, dilediğinin rızkını ise kısar, daraltır buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimede. Bizler bu minvaldeki birçok ayeti kerimeye baktığımız zaman şunu anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Mal ve servet insan için birer imtihan. Bu imtihanda başarılı olmanın yolu, bu imtihanı kazanmanın yolu ise cömertlikten geçiyor. Bu imtihanda başarının yolunun cömertlik olduğunu yine Rabbimiz birçok ayeti kerimede bizlere ifade ediyor. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ. O halde gücünüz yettiğince Allah'a karşı gelmekten, Allah'a saygısızlık etmekten kaçının. وَاسْمَعُوا, dinleyin, ve ati'u, itaat edin, ve enfiqû hayran li enfusikum. Ve kendi iyiliğinize olmak üzere başkaları için infak edin, harcayın buyuruyor Rabbimiz. Ve men yuqa şuhha nefsihi, her kim nefsinin bencilliğinden, cimriliğinden korunmayı başarırsa feulaike humul muflihun, işte kurtuluşa erecek olanlar onlardır buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimede. Yine başka bir ayeti kerimede ise Rabbimiz bu sırrı şöyle ifade ediyor. İn tuqridullaha qardan hasenen yudâifhu leküm ve yaghfir leküm. Allah'a güzel bir borç verirseniz, yudâifhu leküm ve yaghfir leküm. O da bunu size fazlasıyla öder ve sizi bağışlar, size mağfiret eder. Vallahu şekûrun halim. Burada Allah'a güzel bir borç vermek ne demektir kıymetli kardeşlerim? Karz-ı hasen diye ifade ettiğimiz terim burada ayeti kerimede ifade edilen husustur. Peki nedir karz-ı hasen? Karz-ı hasen, Allah rızasından başka bir menfaat beklemeden kişinin kardeşine borç vermesidir, yardım etmesidir. Tabi bu borç karşılığında borçludan hiçbir menfaat beklenmez. Sadece zamanı geldiğinde borcunun aslını ödemesi istenir. Yani herhangi bir faiz, herhangi bir vade farkı, herhangi bir sıkıştırma, herhangi bir eziyet, hiçbir şey olmaksızın mümin kardeşine bütün kolaylığı sağlamayı ifade ediyor kıymetli kardeşlerim. Ayrıca burada şöyle de bir güzellik var. Rabbimiz burada bu şekilde borç veren kimseyi adeta kendine borç veren gibi kabul ederek yardımsever mümine, cömert Müslümana şereflerin en büyüğünü Rabbimiz bahşetmiş oluyor.
Sohbetimizin başında zikretmiş olduğumuz başka bir terim de İsar idi. İsar ise cömertliğin zirve noktası olduğunu ifade ettik. Bu kavramı ise Rabbimiz ayeti kerimede ensarla muhaciri bizlere örnek vererek Rabbimiz İsar'ı bizlere açıklıyor. Ayeti kerime şöyle: وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar, yani Medine'deki Müslümanlar, kim onlar? Ensar diye ifade ettiğimiz kardeşlerimiz. يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ. Onlar ne yaparlar? Kendilerine göç edip gelenleri severler. Yani Mekke'den oraya hicret eden muhacirleri severler. وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا اُوتُوا. Ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde hiçbir rahatsızlık duymazlar. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Ve onlar ihtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. İşte İsar olarak ifade edilen terim burada ayeti kerimede Rabbimiz bizlere açıklıyor. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendileri sıkıntıda olsalar bile ne yaparlar? Onları kendilerine tercih ederler. Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Her kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecek olanlar onlardır buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimede. Yine birçok ayeti kerimenin yanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de daima cömertliği tavsiye ve teşvik etmiştir kıymetli kardeşlerim. El yedül ulya hayrun minel yedis sufla buyurarak veren el alan elden üstündür buyurarak daima infak etmeyi, mümin kardeşlerimize, müşkil durumda olanlara yardım etmeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiştir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömert insanı tarif ederken şöyle buyurmuştur. Cömert insan Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın ve cehennemden uzak olan kimsedir buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Bu konuda bizlere en büyük örnek de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Zira biz onun hayatından biliyoruz ki o kendisinden bir şey istenildiği zaman asla hayır dememiştir. Birçok rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ihtiyaç sahibi hiç kimseyi geri çevirmediği ifade ediliyor kıymetli müminler. Yine sahabe-i kiramın hayatına baktığımız zaman cömertliğin birçok örneğini, timsalini bulmak mümkündür. Hepimizin bildiği Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh her cihat zamanında malının tamamına yakını neredeyse infak ederdi. Kendisi de sıddık olmasının yanında ayrıca <clears throat> cömertliğiyle de sahabe arasında ön plana çıkmıştı kıymetli kardeşlerim. Tabi bunlarla beraber cömertliğin zıttı olan cimrilik de ayeti kerimelerde ve hadis-i şeriflerde kötülenmiştir, yasaklanmıştır, nehyedilmiştir. Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyuruyor. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ. Allah'ın bol ihsanından kendilerine verdiği şeylerde cimrilik edenler bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Bel huve şerrun lehum. Hayır, bilakis bu onlar için şerdir. Seyutavvekûne mâ bakilû bihi yevmel kıyâme. Kıyamet günü o cimrilik ettikleri şeyler boyunlarına tasma olarak asılacaktır. Ve lillahi mirâsus semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Vallahu bimâ ta'melûne habîr. Allah ise yaptıklarınızdan haberdar olandır buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimede. Yani kişilerin kendileri için hayır zannederek mal mülk biriktirmesi, tabi bunu bir pintilikle yapması ve insanlara infak etmekten, yardım etmekten kaçınarak bu şekilde yapması kişinin hayrına değil, bilakis bel huve şerrun lehum ayetin ifadesiyle onların şerrinedir. Kıyamet gününde seyutavvekûne mâ bakilû bihi yevmel kıyâme. O cimrilik etmiş olduğu şeyler o kimselerin boynuna birer tasma olarak asılacaktır buyurarak Rabbimiz cimrilikten de bizleri nehyediyor, men ediyor kıymetli kardeşlerim. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de cimri insanı tarif ederken şöyle buyuruyor. Cimri insan Allah'tan uzak, insanlardan uzak, cennetten uzak ve cehenneme yakındır buyurarak cimriliğin nedenli fena bir iş olduğunu, bir haslet olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hadis-i şerifinde ifade ediyor kıymetli kardeşlerim. Peki bizlere Düşen görev nedir? Bu hususta orta yolu tutmaktır kıymetli kardeşlerim. Çünkü Rabbimiz müminleri tarif ederken öyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Onlar harcadıkları zaman ne israf ederler ne de kısarlar. Ve kâne beyne zâlike kavâmâ, bu ikisi arasında orta bir yolu tutarlar diyerek müminlerin harcamalarında infak ederken hem israfa kaçmadan hem de cimrilik etmeden orta bir yol izlemesi gerektiğini ayeti kerimede Rabbimiz bizlere ifade ediyor. Peki yapılan her iyilik, verilen her mal cömertliği mi ifade eder? Hayır kardeşlerim. Cömertliğin elde edilebilmesi için, bu vasfın elde edilebilmesi için bir takım şartlar vardır. Bunları da kısaca zikredecek olursak, evvela yapılan yardımın gönüllü olarak yapılması lazım. Canı gönülden yapılması gerekmektedir. Çünkü Rabbimiz İnsan suresinde bu durumu şöyle ifade ediyor. Ve yud'imûne at-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Onlar yetimi, esiri ve miskini yedirirler. Peki nasıl? Ala hubbihi. Severek, isteyerek, canı gönülden yedirirler. Bu bakımdan yapılan yardımın daima canı gönülden severek ve isteyerek yapılması gerekir kıymetli kardeşlerim. Yine ayeti kerimenin devamında bir diğer önemli husus da şöyle zikrediliyor. İnnemâ nud'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Ve onlar şöyle derler: biz sizi sadece Allah rızası için doyuruyoruz. La nuridu minkum cezaen ve la şükûrâ. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz buyurarak yapılan yardımın karşılığında herhangi bir hizmet, herhangi bir övgü, herhangi bir mükafat, menfaat beklenilmemesi gerektiğini ayeti kerime bizlere bu şekilde ifade ediyor. Yine ayeti kerimelerden gördüğümüz kadarıyla yapılan iyiliklerde kişinin yapmış olduğu yardımı başa kalkmaması gerekiyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tubdilu sadakatikum bil menni vel eza kellezî yunfiqu mâlehu riâ'en nâsi ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. Buyurarak Rabbimiz, yani ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak ve incitmek suretiyle boşa gidermeyin buyurarak Rabbimiz yapılan yardımlarda başa kalkmayı ve eziyet etmeyi yasaklamıştır. Bundan bizleri sakındırmıştır kıymetli kardeşlerim. Yine bir diğer önemli husus da kişinin yapmış olduğu yardımı kendi katında değeri olan şeylerden yapması gerekmektedir. Yani len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sevmiş olduğunuz şeylerden infak etmedikçe gerçek iyiliğe ulaşamazsın buyurur Rabbimiz. Yani yapacağımız yardımlarda, iyiliklerde vermiş olduğumuz şey bizim için değerli olacak, bir kıymeti olacak. Af buyurun, tabiri caizse çöpe atacağımız şeyi başka bir insana vermek o yardım değildir, iyilik değildir. Bilakis o kişiye bir hakarettir. Bunun da bilincinde, şuurunda olarak hareket etmeye gayret edelim kıymetli kardeşlerim. Tabi en önemli husus da kanaatkar olmaktır. Kişi kanaatkar olduğu zaman zaten bununla beraber cömertlik de meydana gelecektir kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle el kanaatu kenzun la yefna. Kanaat bitmez, tükenmez bir hazinedir. Yine İmam Gazali de bununla alakalı olarak şöyle diyor. Malı olmayan kişi de hırs değil, kanaat olmalıdır. Malı olan kimsede de cimrilik değil, cömertlik olmalıdır. Rabbim şu infak ayında cümlemize gönül zenginliği, cömertlik nasip eylesin. Rabbim müşkil durumda olan kardeşlerimize müşkillerini hallu asan eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.